Değerli Çamlıca TV izleyenleri, Çamlıca TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ateş Başında programımızın 3. bölümünde İçimizdeki Çocuk konusuyla sizlerleyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saadet Hocam.
Bugün içimizdeki çocukla konuşacağız. İçimizdeki çocuğu konuşacağız.
Evet.
Hatta böyle arkadaşlar çayları hazırlarken dedim 4 bardak olsun. Biri bize, biri içimizdeki çocuğa. İçinizdeki çocuk çayı nasıl içiyor? Önce ona dolduralım. <laughs> Sonra onunla konuşmaya başlayalım.
Yani burada sadece içimizdeki çocuk değil, içimizdeki anne babayla da konuşacağız.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum değerli izleyiciler. Üçüncü haftamızdayız Saadet Hocam'ın dediği gibi. Böyle yine çok güzel bir gün, çok yağmurlu, böyle toprak kokusunun, çimen kokusunun hissedildiği, böyle akşama doğru da artık böyle ılık bir havaya bıraktığı bir akşamdayız. Bu akşam içimizdeki çocukla konuşacağız dedik beraber. Aslında konuştuğumuz birçok problemin temelinde bu olayı gerektiği yere oturtamamamızdan kaynaklı problemler aslında yaşıyoruz. Böyle ben okulda bazen öğrencilerimizle, bazen velilerimizle sıkça konuştuğum, örnek verdiğim olaylardan birisidir içimizdeki çocuk meselesi.
Evet.
Bu akşam da izleyicilerimizle konuşacağız.
Evet, izleyicilerimiz de belki bu anlamda içlerindeki çocuğun farkına varacaklar. Çünkü bizler böyle genel anlamda bir olay karşısında tepki verdiğimizde bu tepkinin neden verildiğini anlamlandıramayabiliyoruz bazen.
Evet.
Bunu çocuklar özellikle bazen anlamlandıramayabiliyorlar. Biz onlarda bu ayrımı şu şekilde yapabiliyoruz. İşte içimizdeki iyi ses, içimizdeki kötü ses.
Evet.
Ama büyüyoruz ama içimizdeki çocuk hala orada. Bize bir şeyler fısıldamak istiyor. Bizimle bir şeyler paylaşmak istiyor. Bazen onu dinlemek gerekiyor. Bazen duymazdan gelmek mi gerekiyor bilemiyorum.
Evet.
Ya da sadece içimizdeki çocuğa mı odaklanmak lazım? Az önce bahsettiğiniz gibi içimizdeki anne baba rolü orada nerede? Onlar kimler? <laughs>
Evet. Şimdi burada böyle hepimizin bazen iç sesleri var. Bazen kendi kendimize konuşuyoruz.
Evet.
Aslında kendi kendimize konuşmak dediğimiz şey içimizdeki benlerin, içimizdeki anne babanın ya da içimizdeki çocuğun konuşmalarını bazen dinliyoruz.
Bir ben var benden içeri hesabı. Evet.
Bu çokça bununla ilgili böyle konuşuldu, programlar yapıldı. Ben şahsen bu kavramı ilk defa 1990'lı yıllarda üniversitede Doğan Cüceloğlu'nun, Allah rahmet etsin, kitabını aldım.
Evet.
Böyle merak ettim. İlk orada farkına vardım ve gerçekten çok çok hoşuma gitti. Ondan sonra dediğim gibi böyle çokça oradaki örnekleri de oradaki uygulamaları da yapmaya başladım.
Şöyle diyor Cüceloğlu, her birimizin içerisinde bir çocuk var. Bu çocuk bazen büyüyememiş oluyor, bazen hırpalanmış oluyor, bazen azarlanmış oluyor, bazen aşağılanmış oluyor. Dolayısıyla sağlıksız bir çocuğa sahip oluyor bazen içimiz. Bazen de sağlıklı bir şekilde hakkına, hukukuna riayet edilerek dengeli bir şekilde büyümüş olabiliyor.
Aynen. Tersi de söz konusu.
Özelinde bizim yaşadığımız olaylarla ilgili tavırlarımız içimizdeki çocuğun taleplerinin ne ölçüde karşılandığıyla alakalı. Tabii bu arada içimizdeki çocuğa sorumluluklarını hatırlatan bir de içimizde bir anne baba var.
Evet.
Bu istisnasız hepimizde, her yaşta olan insanlar için geçerli. Dolayısıyla sağlıklı bir kişilik, daha doğrusu mutlu bir birey içindeki anne babayla içindeki çocuğu barıştırabilmiş kişidir.
Çok güzel.
Burada da belki içindeki çocuk nedir, içindeki anne baba nedir ya da bunların istediği şey nedir? Bununla bir ilgilenmek gerekiyor, buna bir yoğunlaşmak gerekiyor. İçimizdeki çocuk aslında bizim içimizdeki kıpır kıpır olan tarafımız, bizim içimizdeki canlı olan taraf, bizim içimizdeki eğlenmek isteyen, mutlu olmak isteyen, hoyratça davranmak isteyen, yarınla ilgili kaygısı olmayan tarafımızdır içimizdeki çocuk.
Olmayan tarafım. Zaten bence çocukların da en hayata dair en güzel yanlarından biri de bu değil mi?
<laughs>
Yani hiçbir şekilde kaygıları yok. Hani ne kadar tamam eleştirilseler, kimi zaman kurallara uymak gerektiğini hissetseler de özgürce davranabilmenin hissiyatıyla akışına bırakıyorlar hayatı.
Evet.
Yani salıncakta sallanması, koşturması, garip garip sesler çıkarması bile o çocukluğun verdiği güzelliği hissettirerek insan onu hoş görebiliyor.
Evet.
Yani bazen kızmak istiyorsunuz, kızamıyorsunuz. O dereceye geliyor. İçimizdeki çocuk da bazen bazı şeyleri yapmak istiyor ama hala o böyle baskıyı hissettiği için duruyor, susuyor. O baskıyı bastırmaya çalışıyor yani. Bir şekilde devam ediyor hala o.
Şimdi içimizdeki çocuğu bastırmaya çalışan taraf da aslında içimizdeki anne baba tarafı. İçimizdeki anne baba ise
Aynen. İçimizdeki yetişkin bir taraf.
içimizdeki yetişkin taraftır. İçimizdeki kaygılı taraftır. İçimizdeki yarınla ilgili endişesi olan taraftır. İçimizdeki sorumlulukların hatırlatıldığı taraftır.
Evet.
Dolayısıyla bu taraf yaşamak isteyen, kıpır kıpır olmak isteyen, canlı çocuğu frenleyen taraftır.
Evet.
Ve burada ikisi arasında gerçekten dengeli, ikisi arasında birbirlerinin hakkına, hukukuna riayet eden, birbirini anlayabilen bir yaklaşım olmadığı zaman kafası karışık, dağınık ve bir şekilde mutlu olamayan bireyler olarak hayatımızı sürdürüyoruz, ortaya çıkıyoruz.
Denge olması gerekiyor ki düzen oluşsun. Ortaya çıkıyor. Evet. Aynen öyle.
Yani genel anlamda o zaman şu böyle bizim daha çok dikkatimizi çekiyor. Kendi iç dünyamızda önce içimizdeki çocuğu tanıyıp kendi çocuklarımıza, kendi dokunduğumuz çocuğa, çevremizde muhatap olduğumuz insanların sonraki hayatlarına dokunduğumuzu bilerek hareket etmemiz gerekiyor. O zaman orada bir farkındalık, ben buradayım diyor.
Evet.
Beni bir fark et diyor. Yani bak benim içimde bir çocuk var. Ben bunu bastırmışım. Ben neler neler yaşamışım. Yani sen benimle muhatap oluyorsun ama aslında benle değil. Benim bastırılmış duygularımla muhatap oluyorsun.
Evet.
Ben öfkeleniyorum ama benim öfkelenmemi kontrol altına, öfkemi kontrol altına almama sebeplerim var.
Evet.
Sen bunlarla muhatap oluyorsun. O yüzden bizim de dokunduğumuz, muhatap olduğumuz insanlara davranırken o farkındalığa vararak davranmamız gerekiyor.
Davranmamız gerekiyor. Şimdi burada böyle biraz önce de ifade ettiğim gibi mutlu birey içerisindeki çocukla içerisindeki anne babayı sağlıklı bir şekilde buluşturabilmiş olan çocuktur. Burada çeşitli yaklaşımlar sergilenebiliyor bireyler tarafından. Bazen kaybet kaybet yaklaşımı oluyor. İçimizdeki çocuk bir şeyler istiyor.
Evet.
Fakat içimizdeki anne baba buna izin vermiyor. Bugün bizim okulun ortaokul grubumuzun voleybol müsabakası vardı. Okullar arası maçlarda. Bugün yine galip geldiler. Böyle tebrik ediyorum kendilerini, hocalarını. Şimdi bu çocukların içerisinde 8. sınıf öğrencilerimiz var.
Evet.
Ve biz kendi gözlerinden okuyabiliyoruz.
Onların kendilerine göre kaygıları var.
Böyle geliyorlar, ifade ediyorlar. Israrla bu maçlarda oynamak istiyorlar. Seviyorlar, mutlu oluyorlar bununla. Ama bir taraftan da anne babalarımız var.
Sınav durumu var.
Hocam sınav senesidir. Çocuklar bir şey olur mu? Çocuklar odaklanabilir mi? Çocuklar böyle buraya giderse dersten uzaklaşır mı? Şimdi bu gerçek çocukla gerçek anne babayı alalım, o çocuğun içerisine koyalım.
Evet.
Anne baba, gerçek anne, gerçek baba arasındaki bu diyaloğun aynısı çocuğun kendi içinde de yaşanıyor.
Evet.
Yani çocuk bir taraftan bir tarafı buraya gitmek istiyor, burada vakit geçirmek istiyor. Bir tarafı da diyor ki senenin sonunda işte siz bir sınava gireceksiniz. Şimdi o zaman burada ne yapmak gerekiyor? Nasıl yaklaşım genelde sergileniyor? Bazen oluyor, işte biz diyoruz ki tamam iptal ettik, ders çalışman gerekiyor ya da derse devam etmen gerekiyor ya da şu anne babanı dinlemen gerekiyor. Çocuk içindeki anne babayı dinliyor, gitmiyor ama içindeki çocuk onu rahatsız ediyor.
Evet.
Diyor ki benim hakkım yok muydu? Ben bunu istemiyorum, ben bunu yapmam gerekmiyor muydu? Bu benim doğal haklarımdan biri değil miydi?
Biri değil miydi? Aynen.
Benim mutluluğumu istemiyor musun? Bu iç ses geliyor. Dolayısıyla görünüşte sanki içerideki anne baba kazanmış gibi geliyor ama burada ikisi de kaybediyor.
Kesinlikle. Kaybet kaybet dediğimiz şey.
Bazen içindeki çocuk kazanmış gibi oluyor.
Çocuk istediğini yapıyor ya da biz yetişkin olarak içimizdeki çocuğa sorumluluklarımız dururken içimizdeki çocuğun peşinden gidiyoruz. Onun istediklerini yapıyoruz ama içimizdeki anne baba geldiğimiz yerde bizi rahatsız ediyor. Arkadaşlarınız dışarıdalar, oturacaklar. Saadet hocamı davet ettiler ama Saadet hocamın işi var, sorumlulukları var, yarına yetiştirmesi gereken süreç içerisinde şeyleri var. Bunu bırakıp gidiyoruz arkadaşlarımızın yanına.
Evet.
Biz oradayken o içimizdeki anne baba geliyor. Bak diyor, yine sorumluluğunu yerine getirmedin, yine bıraktın. Görünüşte içimizdeki çocuğun isteğini yapıyor gibi görünüyoruz ama yine içimizdeki anne baba onu rahatsız ediyor.
Devreye giriyor orada.
Dolayısıyla her ikisinin kazanabileceği, her ikisinin kendisini haklı bulduğu, her ikisinin kendi taleplerinin dikkate alındığı bir uzlaşma yapılamadığı müddetçe birey mutlu olmuyor. O zaman burada şu devreye giriyor. Biz içimizdeki anne ile babayla içimizdeki çocuğu nasıl uzlaştıracağız?
Evet.
Şimdi bunun böyle birçok aşaması var. Bir defa öncesinde içimizdeki anne babanın içimizdeki çocuğun farkına varması gerekiyor. İçimizdeki çocuğun da içimizdeki anne babanın taleplerinin farkına varması gerekiyor.
Evet. Önce bir tanışacaklar yani.
Bir önce tanışmaları lazım.
Birbirlerini bilmeleri lazım.
Ne istiyoruz? İçimizdeki çocuk ne istiyor? İstedikleri şeyler makul şeyler mi? Bununla ilgili bir işte şu kağıdı alın, böyle ortadan ikiye bölün. Bir tarafına içimizdeki çocuk deyin, bir tarafına içimizdeki anne baba deyin.
Anne baba, evet.
İçimizdeki çocuğun talepleri nelerdir? Bunları alt alta yazalım. İçimizdeki anne babanın talepleri nelerdir? Bunları da alt alta yazalım. Dolayısıyla biz birbirimizi bir anlayalım. Fakat anlamaya çalışırken içimizdeki anne kesinlikle içimizdeki çocuğu yargılamamalı. Nasıl böyle bir şey isteyebilirsin? Sen nasıl böyle bir şey düşünürsün? Sen nasıl böyle bir şey talep edersin? Dediğimiz zaman o içimizdeki çocukla içimizdeki anne babanın uzlaşma şeyi zaten baştan bitiyor.
Sürekli bir çatışma süreci olacak. Aynen.
Dolayısıyla ilk önce birbirlerimizi tanıyacağız ve birbirlerimizin hakkına saygı duyarak bir yola başlamalıyız. Daha sonra bir sonraki aşamaya bu sefer çözüm önerilerimiz neler? Sağlıklı, mutlu olabilme adına bizim yapmamız gerekenler neler? Bunları bir kategorize etmek lazım.
Evet.
Tamam, İçimizdeki çocuk diyecek ki anne babasına, içindeki anne babasına, ben sizi anlıyorum. Ben sizin kaygılarınızı da anlıyorum. Bu kaygıların benim için olduğunu da anlıyorum.
Evet. Beni sevdiğiniz için kaygılandığınızın farkındayım.
Beni sevdiğiniz için kaygılandığınızın farkındayım. Ben buna dönük üzerime düşen sorumlulukları yapacağım. Size söz veriyorum.
Evet.
Bu anlamda sen rahat ol, o iş bende diyecek.
Sen rahat ol, o iş bende. <laughs> Evet.
İçimizdeki anne baba da içimizdeki çocuğa dönecek. Ben de senin mutlu olma, eğlenme, böyle keyfince, gönlünce vakit geçirme isteğini anlıyorum.
Evet.
Ben de senin bu haklarına müsamahakar davranacağım diyecek. Ve uzlaşacaklar. Şimdi bu uzlaşmanın çoğu zaman uzlaşır gibi görünüyoruz ama akabinde tekrar bu bozlaşıyor. Bir o anlaşmadan sonra bu ülkeler arasında da böyledir, bireyler arasında da böyledir. Anlaştıktan sonra bir böyle meyil süresi geçer. Yani taraflar anlaşma şartlarına uyuyorlar mı, uymuyorlar mı?
Uymuyorlar mı? Ne kadar bunu sürdürebiliyorlar?
Ne kadar bunu sürdürebiliyorlar? Eğer taraflar anlaşma şartlarına uyarlarsa artık problem yok.
Evet.
Artık birey içindeki çocuğa da uysa, içindeki anne babaya da uysa problem yok. Çünkü herkes bir anlaşmanın olduğunu ve tarafların bu anlaşmaya riayet ettiğinin farkındadır.
Farkında, evet.
Ama taraflardan herhangi birisi vaatlerini yerine getirmezse, anlaşmaya dayalı taahhütlerini, yükümlülüklerini yerine getirmezse, mağdur olan taraf hiçbir zaman diğer tarafı rahat bırakmayacaktır. Şöyle yine örneklendireyim. Bugün çocuklar maça gittiler. Ahmet Hocam sonra beni aradı. Dedik hocam çocuklar maçtalar, üst tura çıktılar. Şu an bizim yapacağımız şey çocukların maçtan dolayı ya da antrenmandan dolayı eksik kaldıkları alanla ilgili biz çocuklara takviye yapacağız.
Takviye çalışması yapmak. Evet.
Kesinlikle o anlamda bir eksiklik kalmayacak. Şimdi bu aynı zamanda içimizdeki anne babanın taleplerinden bir tanesidir. Biz bunu içimizdeki çocuğa ilettik. Bak, ben senin maça gitmene müsaade ettim. Ben senin arkadaşlarınla vakit geçirmene müsaade ettim. Şu an bunu yaptın. Bundan sonra artık şu sorumluluğunu yerine getir. Eğer içimizdeki çocuk, içimizdeki anne babaya verdiği sözü yerine getirirse, anne baba bir daha onun çocukluk yapmasına müsaade edecektir.
Evet.
Ama eğer hem çocuk içindeki çocuğun peşinden gitti, hem de dönüp antlaşmayı bozdu, sorumluluklarını yerine getirdi, kesinlikle bir daha içimizdeki anne baba buna müsaade etmeyecek.
Bozduğu zaman, evet. Güven orada kırıldığı zaman, evet.
Güven ortadan kaybolmuş olacak.
O zaman bizim genel anlamda hayatımızda yaşadığımız ikili ilişkilerdeki olumlu ve olumsuz tutumlar bizim iş dünyamızda da sürekli bir çatışma halinde diyebilir miyiz? Yani bizim de günlük yaşamda karşılaştığımız problemlerde yaşadığımız sıkıntılar iç dünyamızda da farklı bir yerde yaşanıyor. Bunu kimi zaman kendi kendimizi dinlediğimiz zaman fark ediyoruz. Kimi zaman bir olayla muhatap olduğumuzda fark ediyoruz.
Evet.
Yani bir karar almak istiyoruz ve bu kararı kimin daha çok aktif rol oynadığı zaman, yani bir karar alacağız. Mesela üniversite tercihi zamanında diyelim üniversite öğrencisi artık lise öğrencisi üniversite tercihi yapacak.
Evet.
Orada alacağı kararda içindeki çocuğun sesini dinleyerek hayallerinin peşinden mi gidecek, yoksa içindeki anne babanın sesini dinleyip İstemediği ama getirisi çok yüksek olan başka bir şeyi mi tercih edecek? Yani burada böyle bir dinginleştiği zaman, insan sakinleştiği zaman bu sesin çok daha ciddi farkına varabiliyor.
Evet.
Yani bu yine bizim işte günlük yaşamımızda da yaşadığımız o ikili ilişkilerdeki problemlerin içerisinde yer alan durumlardan biri. Güven verdiğimiz zaman ilişki daha kolay devam ediyor.
Evet.
Uzlaşma sürdüğü zaman, anlaşmaya uyulduğu zaman süreç daha sağlıklı ilerliyor.
Yani bütün mesele ifade ettiğiniz o güven kavramında.
Evet.
Eğer biz içimizdeki anne babayla içimizdeki çocuğu barıştırabilmişsek, her ikisinin bu anlaşmayla ilgili, anlaşmanın sürdürebilirliğiyle ilgili karşı taraflara güveni varsa problem yok.
Evet.
İçinizdeki anne babaya da uyabilirsiniz, içinizdeki çocuğa da uyabilirsiniz. Hangisine uyuyorsanız diğer taraf bilecek ki kendisine sıra gelecek.
Evet.
Sizin onun isteklerini yapmanız diğer tarafı mağdur etmeniz, göz ardı etmeniz anlamına gelmiyor. Gerçek yaşamda bizlerin çocuklarımızla ilişkilerimiz ya da gençlerimizin anne babalarıyla ilişkileri de bu mihval üzerine yürüdüğü zaman sağlıklı sonuçlar alınır.
Evet.
Yani bazen mutlaka benim dediğim olacak, mutlaka ben şunu istiyorum dayatmasında olan anne babalarımız oluyor.
Evet.
Bazen çocuk çaresiz bir şekilde uymak zorunda kalıyor ama mutlu olamıyor. Hayatı boyunca mutlu olamıyor. Bazen çocuk istediğini aileye dayatıyor ve kendisi tırnak içerisinde sözde kazanıyor. Sözde kendi istediği oluyor. Ama hayatı boyunca sürekli o da içindeki anne babaya yaptığı yanlışın kendisini rahatsızlığa verdiği rahatsızlığa maruz kalıyor.
Evet.
O da mutlu olamıyor.
Yani şu an mesela boşanma oranlarının artmasının sebeplerinden biri de bu değil mi zaten? Herkesin kendini baskın gösterme ve kendisini ispatlama güdüsünden kaynaklanıyor. Yani o gerçek yaşamdaki ikili ilişkide anlayış ve olması gereken uzlaşma biraz daha ötelenmiş oluyor.
Ötelenmiş oluyor. Biz böyle geçen bölümlerimizde böyle 21. yüzyılın işte bireyinin taşıması gereken özellikler nelerdir? Böyle onlardan bahsederken esneyebilen, geri adım atabilen, karşı tarafı anlayabilen özelliklerden bahsettik. Aslında bu özellikler işte bizim anne babamızla ilişkilerimizde, içimizdeki anne baba ile ilişkimizde, içimizdeki çocukla ilişkimizde de gözetmemiz gereken davranışlardan birileridir. Dolayısıyla böyle programımızın sonlarına geldik. Böyle toparlayacak olursak, mutlu birey içindeki anne babayla içindeki çocuğu uzlaştırabilen, barıştırabilen bireydir. Her birinin hakkının, hukukunun korunduğu, isteklerinin, taleplerinin göz önünde bulundurulduğu, bunlara saygı duyulduğu, bunu kendi içinde içselleştirmiş bireydir mutlu olan.
Evet.
Evet. O zaman şöyle diyeceğiz, tekrar edecek olursak böyle genel anlamda muhatap olduğumuz herkesin içinde bir çocuk olduğunu ve içinde bir çocuk olacağını, o içindeki çocuğun ne kadar sağlıklı olacağını da bizim ve bizlerin davranışlarının biraz daha karar vereceğini bilerek biraz daha farkındalık geliştirecek davranışlar sergilememiz gerekiyor.
Karar vereceğim.
Yani o kişiyle konuşmamızda, onunla ses tonumuzda bile, ona yaklaşımımızda, onu dinlememizde, anlamamızda bunların hepsi bir etmen olacak.
Evet.
Biz nasıl davranırsak o kişi de karşılaştığı problemlerde o şekilde davranmak için bilinç altında onları yer edecek.
Evet.
Sonra da bunlar bilinç dışına hortlayacak.
Hoplayacak.
<laughs> Evet. Çayınız soğudu. İçimizdeki çocukların da çayı soğudu.
Bir şey olmaz. Biz programdan sonra da çayımıza devam ederiz inşallah.
<laughs> Evet.
Böyle çarşambadan çarşambaya devam eden bir süreç. Gerçekten böyle iple çektiğimiz hem sizlerle buluşma hem de böyle zihnimizdekileri birbirimizle paylaşma adına zevk aldığımız bir buluşma oluyor Ateş Başında.
Evet.
Dilerim sizler de ekranlarınız başında aynı şekilde keyif almışsınızdır. Bu anlamda vakit ayırdığınız, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
İçimizdeki çocukla içimizdeki yetişkini her zaman böyle birlikte ve işbirliği içerisinde tutalım. Dengeli bir şekilde onları bastırmadan, baskılamadan ama çok da özgür bırakmadan dengeli bir şekilde yaşamımızın kalitesini arttırıp sağlıklı bir yaşam sürelim inşallah. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.